Kahramanmaraş merkezi 6 Şubat depremlerinin ardından Elbistan'da ağır hasar alan bir bina ayakta kaldığı sürede ilginç bir detayla gündeme gelmişti.
Burada yarıda kaldı. Ha? Yarıda kaldı diyorum.
Yıkımına karar verilen yapının duvarında raflara dizili domates konservesi kavanozları depremde ve depremden sonra 11 ay boyunca sarsılmadan yerinde durmayı başarmıştı. Ancak artık ne bina var ne de o kavanozlar. Yıkım ekipleri tarafından gerçekleştirilen kontrollü yıkımla birlikte duvarda asılı duran ve depremin hafızası gibi görülen kavanozlar da enkaza karıştı.
Çekiyorum değil mi?
Olayın sosyal medyada ve yerel halk arasında büyük yankı uyandırmasının ardından birçok kişi bölgeyi ziyaret etmiş, kavanozların sağlamlığı karşısında duygulanmıştı. Binanın yıkımı ise çevredekiler tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Görüntülerde binanın yıkımı sırasında yarım kaldığı ve sağlam olduğu dikkat çekti. Binanın kalan kısmı ise daha sonra kontrollü bir şekilde yıkıldı.